Herkese selam, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte e, P K X'te yeni hesabı yeni yeni hesap açtım. Tım. Ve şimdi size evlerimi göstereceğim. Almadığım ödevler mi var? Ay, ödüller mi var? Bakayım. üç yüz para verdi. Gereksiz. Ne var sadece? Neyse boşver. E, şimdi e, şuradaki evime gideceğim ve şuradaki velet var bir tane. İngiliz sanırım. Yok lan, Türk o sanırım. Aynen Türk. Neyse biz bir işimize bakalım. Evim bu. Bir dakika, nerede? Ha burada. Dakika. Nerede? Ha bu taraftan bakınca böyle. Tamam, burası benim. Bakın burası benim evim. Kaç tane evim vardı benim yani, eski hesabıma geçtim. üç tane <laughs> evim var. Çok kötü. dokuz ke dokuz kişi beğenmiş. Ee, şimdi evimin, size evimin içini göstereceğim. Bu neymiş? Ya biliyoruz abi oyunu, bir dur. Bakın böyle odaları falan var. Böyle parti yeri yaptım buraya. Buraya böyle böyle kafama göre çok sade biliyorum. Bu neymiş? <laughs> Neyse. E, bunlar da burada e, salon gibi bir yer işte. Buraya gelirsin böyle ateşini yakarsın, sobayı, böyle televizyon izlersin. Bu tarz. Şimdi bir de şu köşesi var. Burası da benim yatak odam. Şey çift e, çift şeyli yaptım. İki katlı. Bu da buraya da bilgisayar odamı yapmayı düşünüyorum da paramı hiç harcamak istemiyorum. Ama bir ara siz isterseniz harcayacağım. Burada parti yeri, burada dans edersin böyle. Şimdi de şu diğer alt katı göstereyim. Alt katı göstereyim. Burası da böyle parti, böyle çikolata havuzu falan var. Burası çikolata havuzu mu lan? Aynen burası çikolata havuzu. Ondan sonra burası da mutfak işte. Böyle. Burası e, petimin odası. Oh, şimdi çıkıp diğer odaları göstereceğim. Arkadaşlar burası benim gerçek evim. Evet, diğer evlerimi göstereyim size. Ben önceden eski hesabımdayken e, ben bu oyunu ilk indirdiğimde şey polis merkezi falan yapmıştım. Bir de şu evime bir bakalım. E, Cadılar Bayramı güncellemesi var bu arada. Ha burası şeydi, hapishane. Aynen bak yine ben de polis merkezi yapmışım geçen gibi. Polislerin durup öyle otursun aşağı sohbet ettiği yer. Burası da mutfak. E, e, polisler için e, yani ne bileyim böyle Ya otursanın böyle öğretmenler odası gibi bir yer işte, burada polislerin oturduğu böyle dinlendiği yer. Buradan çay yaptırırsın burada çalışana. Burası da bilgisayarla çalışma yeri. Şurada e, buraya böyle, yani ne diyeyim şimdi, burası da hapishane işte böyle. Böyle böyle ha buraya oturuyoruz. Ha burası, bunları niye koydum diyorsunuz? Masa kalmadı çünkü salladım. Bunu kim yamuk yapmış ya, aman boş ver. Bu arada bu evin oturma alanını bu neydi o bilgisayarlı olan yeri Şura düzenledi. Bir dakika dur, son bir tane daha evim vardı. Onu da göstereyim size. Ha bakın bu da bu öyle ev. Mini ev. Neyse şu eve bir bakak. Bakın şimdi. E burası da normal ne normal bebek bakım evi gibi bir yer işte. Biliyorum çok kötü oldu ama ne olsun, direkt ben burayı ev yap, ev olacak. Burası direkt ev. Burayı söyleyin, istediğiniz neresi olsun burası söyleyin. Ona göre ben de evimin içini düzenleyeceğim. Şimdi gidip birazcık P K X'lerin dünyasını gezeceğiz. İlk önce şimdi bir robotun oraya gidelim. Oo, yeni ev gelmiş. Şunun içine bakalım sizlerle. Girdim. Wow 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 wow. Oo, kapı açılış şekli bu çok güzelmiş. Bu da böyle. Oha, odalar da güzelmiş, beğendim. İlk defa giriyorum bu arada. Üst katı da var. Dur ama ilk önce alt katı mı gezsek? Aynen. Üst kat acayip büyük olduğu için nasıl düzenleriz biz bunu alırsak diyorum. Hiç alamayacağımı bildiğim için. Burası da mutfak olur. Belki alırsam yaparım diyorum. Bir de şu yukarıya bakalım. Ay, burada bir Jenny adlı bir tane. Bu ne lan? Abi fark ettiniz mi? Bakın gözüyle bize bakıyor. Tablonun gözüne bakın bir. Şu tablonun bakın. Bakın görüyor musunuz? <gasps> Oo, bu ne lan? Aa, bu ne? Aa, kutu ver. Bu kutuymuş lan bu. Kutulardan birini bulduk. Burası gizli geçit gibi bir yermiş. Kapa burayı. Hiç de gizli geçide benzemiyor. Bir de buraya bakalım. Ee, burada ne varmış? Hiçbir şey. Gene aynı odalar gibi. Diğerlerine bakıyorum belki güzel bir şey vardır diye. Aynen burada da kötü, güzel bir şey bulamadım. Aa, bir üst katta mı var?
Aa, buraya giremiyoruz. Buraya giremiyoruz. Neyse biz aşağı atlayalım. Gidelim. Şimdi gidelim diğer yer, diğer şeyin olduğu yerleri de, robotun oraları da gezelim. Oy vay anam vay, buraya neler neler yapmışlar. Oo, dans yeri gibi. Çıkartma açıldı diyor. Hiç uğraşamayacağım. Sizlerle birlikte e, buraları şey yapabiliriz. Bu arada oyunda bir, biriyle karşılaşırsam e, oyunda birileriyle karşılaşırsam e, takipçim gibi bir şey. Takipçim gibi takipçilerimle karşılaşırsam onunla birlikte fotoğraf çekileceğim onlarla. Dur, isimleri gösterme. Yok yok, böyle dursun. İsimleri gösterme. Çekiyorum. Ya da dur lan, burada değil. Şurada bir yerde. Heh. Bu arada şu yerdeki şeyleri fark ettiniz mi? Ha bunları. Bunlar şeydi. Çekiyorum bir dakika. üç iki Çok güzel oldu. Çıkartma da ekleyeceğim. Ama paralıymış ya. Neyse dur. Bü. Bu ne lan? Aman çok korktum. Satın al. Şimdi akışta paylaş. Evet. Paylaştım. Dört tane takipçim varmış. Bu arada arkadaşlar e, istediğin YouTube'da da paylaşacağım ben bu fotoğrafı bu arada. YouTube'da da paylaşacağım. E, bu arada bana arkadaş isteği atmak istiyorsanız şuradan. Bir dakika. E, ismi Kafadar T V bu. E, lan pardon. E-postam görünüyormuş. Bir dakika. <laughs> E-postam gözündü. Neyse boşverin. Ee, şimdi. Bakın benim e, karakterim. Bir dakika. Nerede? Bir dakika, nasıl bakıyorduk biz onlara ya? Heh, burada yazıyor. Heh, burada iki tane arkadaşım var. Bazılarını tanımıyorum. Öylesine. Bu bakın Kafadar T V dört yüz numaram dört yüz otuz altı. Oh, neyse. Şimdi başka nelere bakabiliriz? Hadi birazcık şey içelim. Abi ver bize oradan bir tane bir soda.
Ver bir tane bakayım, ne alsam ne alsam. Ver bir tane duş çikolatalı şeyden. Tamam, gidebiliriz. Şundan içeceğim. Jackson mı? İç şundan. Başka ne varmış? Şurada bir tane gök taşı vardı. Aa bakın duruyor orada. Kazmayla alıyorduk, alıp kırıyorduk bunu. Gidip bir bakalım. Bu arada arkadaşlar sesim gibi farklı gelebiliyor, geliyor olabilir. Hastayım falan. Hastayım biraz. Burnum tıkalı. Sesim garip gelebilir o yüzden. Şimdi çık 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 geliyor, tamam. Tamam. Şimdi şunları kır. Çok eğlenceli. Değil tabii ki de. Lan ben bunu heh, tamam kırdım. Kırıyorum. Şu kırıl. Tamam, bu da kırıldı. otuz dokuz etti. Bir tane daha kırırsam. Kırarsam. Bir tane daha kırarsam. Eh tamam, şimdi kutuyu açabiliyorum. Hazır mısınız? Açtım. Abi çok güzel setlermiş. Güzelmiş bu setler, hoşuma gitti. Açıyorum. Bu ne? Bu ne abi ya? Of. Neyse biz daha biraz daha kıralım şunlardan. Acaba günlük bir kere mi açabiliyoruz? Hatırlamıyorum onu da. Ben nasıl çıkacağım buraya ya? Zıplama iksiri vardı ama onda da boş verin de. Şurada bir tane, şu ağacın dibinde bir tane şey vardı. Tavşan, o nerede? Aa, onu kaldırmışlar. Tisco, Misko. Oy, hoştu lan. Bu ne oğlum? Bak bak bak. Oy, kapacaklar. Abi bir dakika, ben bunu nasıl anlamadım bir şey. Koca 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 bir şeyler yazıyor. Dönme dolap. Ay, aşağıda Strider kaldı ya. Neyse ben atlıyorum aşağı. Allah! Atlayamamışım lan, direkt aşağı şey ışınladı beni. Selam dayı oğlu. Hop. Selam dayı. Bir diyeceğin var mı? Bu abiyi sinirlendirmeyelim. Leno. Defol git lan.
Lena, defol git Lena. <laughs> Ne alaka lan şimdi? Aa, kutu buldum bir tane daha. Kutu buldum. Aa, bin lira çıktı. Şansımıza. İki tane bulduk. Şimdi gidelim bir turda şu oyunlardan oynayacağım. Örümcek ağıyla kaplamış terbiyesiz. Şu oyunlara da kaç gündür girmiyordum, bekleyin. Gir hadi be. Bu arada arkadaşlar yeni hesap da açacağım. Ee, ne gireyim abi, bu Crazy Run oynayacağım. Abi bir dakika bakayım, sen şeyi kiralayabiliyoruz mu? Yok, kira, kiralayamıyoruz. Para, para istiyor. Hiç ilgilenemeyeceğim. Ha, biliyor muydu? Engeller her gün değişir. Değişir. Biliyorum lan. Allah Allah. Bunu her zaman söylüyorsunuz. Neyse biz bu maça başlayalım artık. Başlıyor. Koşun. Siz girin ilk önce. Tamam, buradan giriyoruz. Hop. Allah kahretmesin. Koş. Koş Yusuf koş. Koş Yusuf koş. Gel. Ay. Nerede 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 geçeceğiz? Heh, buradan. Hop hop atladım. Ay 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 Allah'ım. Nerede? Ha tamam buradan. Koş koş. Hayır. Allah kahretmesin. Dördüncü mü ne oldum ya? Bakayım. Beşinci mi? Ha yok. Aman boş verin, gereksiz. dört yüz elli mi? Of ya. Bilet de geldi. Tabii keyifli. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.